Arda Kural ve Yıldız Asyalı canlı yayında yüzleşti. Şok eden ihanet itirafı hastalığını atlatan Arda Kural, eski aşkı Yıldız Asyalı için, onu çok seviyorum, ayrıldıktan sonra iki yıl kendime gelemedim, sözleriyle gündem olmuştu. Yıllar önce yaşadıkları büyük aşkla gündemden düşmeyen ikili, canlı yayında yüzleşti. Kural'ın ihanet itirafı şoke etti. İşte detaylar. Sağlık sorunlarından kurtulan Arda Kural, hayatında yeni bir sayfa açtı. Yaşadıkları aşkla günümüzde bile konuşulmaya devam eden Arda Kural ve Yıldız Asyalı, ikinci sayfa, programının canlı yayınında buluştu. İkili, canlı yayında yüzleşti. Yıllar önce aşk yaşadığı Yıldız Asyalı ile ilişkisinden bahseden Arda Kural şu ifadeleri kullandı: Yıldız beni aldattı. Acı verici bir olaydı ama ben kadınları suçlamam. Erkeklerin kadınlar üzerinde kalıcı bir etkisi vardır. Yıldız'ın bilerek, isteyerek böyle bir şey yapmadığını biliyorum. Öyle biriydi ki aramıza girdi. Ben kendimi ezilmiş hissetmiştim. Yıldız bana telefonla başka birinin kendisini öptüğünü anlattı. Beni öldürüp hayatından çıkardı. Ben de Etiler'de arkadaşlarımla arabada gidiyordum. Arabada çok fena acı çekmeye başladım. Kalbim ağrıyordu. Trafikten dolayı gidemeyince Etiler'den Cihangir'e Yıldız'ın yanına yürüdüm. Beni görünce ağlamaya başladı. Annesi bizi odaya sokup konuşmamızı istedi. Böyle bir şey yaşadığı için Yıldız çok üzgündü. Birlikte ağlamaya başladık. dokuz ila on yaşında bir sevgilim vardı, o da beni aldatmıştı. Bir de ortaokulda yaşamıştım. Yıldız'ın ihaneti de üç olmuştu. Ben o dönem Yıldızlar'da kalıyordum. Yıldız beni çok süründürdü. Onunla bir daha bir araya gelmemiz zor. Yıldız beni öldürüp hayatından çıkardı. İhanet de vardı, başka şeyler de. S E V G I L I Y K E N evini aradım, telefonu nişanlısı açtı. İhaneti kabul eden Yıldız Asyalı ise, benim bir travmam vardı. Arda'nın evini aradım, bir kadın çıktı ve kim olduğunu sorduğumda da, Arda'nın nişanlısıyım, dedi. Ben beraber olduğumuzu biliyordum. Sonra da bu ihanet oldu, dedi. Bir araya G E L M E M İ Z mümkün değil. Arda Kural ise nişanlılık olayının olmadığını belirterek, Yıldız benimle bunu paylaşmadı. Ben bunu ilk defa duyuyorum. Kadınlar böyle işte, o an söylemiyor ama on beş yıl sonra ortaya çıkartıyor. Benim nişanlımdan haberim yok. Demek ki ben de sana acı çektirdim, ifadelerini kullandı. Yıldız Asyalı ve Arda Kural, yıllarca yaşadıklarından dolayı bir daha bir araya gelemeyeceklerini söyledi. Canlı yayında espri yapan Asyalı, Arda beni düğününe çağırsın, ben de keman çalayım. Ama benim için bütçe önemli tabi, dedi. Biz acı çekmekten mutlu oluyoruz. Hayranlarının en çok merak ettiği, yeniden birlikte olur musunuz, sorusunu da yanıtlayan eski aşıklar, aşkın bittiğini, tüm duyguların tüketildiğini söyleyerek bir daha kimseyle evlenmeyi düşünmediklerini açıkladılar.
Arda Kural, biz acı çekmekten mutlu oluyoruz, bir daha bir araya gelmemiz çok zor, derken, her ikisi de aşık olmadıklarını söyledi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.